Bir insanın en önemli dönemi çocukluk dönemidir. Eğer bir çocuk çocukluğu yaşarken sevgiyle büyütülüyorsa onun aşamayacağı hiçbir engel yoktur. Sevgi insanı insan yapar, insana değer katar ve toplum çiçek açar. En son çocuğuna ne zaman sarıldın? En son çocuğuna seni gerçekten çok seviyorum dedin. Unutmayın, başarılı çocuk mu, mutlu çocuk mu derseniz, mutlu bir çocuk eninde sonunda başarıyı sağlayan kişidir. Ve sevgiyle büyütülen her şey çiçek açar. Önce sevelim, sonra başarı kendiliğinden gelecektir. Unutmayın, yavru kuş yuvada gördüğünü yapar.